Arkadaşlar bugün Arıgillerle birlikte kaykay oyunu oynuyoruz. Ama yaz temalı hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece. Hoş bulduk.
Arkadaşlar yaz geldi. Bu oyunda geride kalır mı? Asla. Gördüğünüz gibi yaz şeyi getirmiş. Hemen ödüllerimi, çarklarımı falan çevirmek istiyorum.
Hemen çevirelim vallahi güzel bir şey çıkarsa öyle kanat manat.
Hadi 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 hadi. En güzel şey gelsin. En güzel, en güzel, en güzel, en güzel.
Bana ne geldi biliyor musunuz?
Ya para geldi bana ya. Sana ne geldi? Kesin uçma falan
Bana
Hayır.
gelmiştir.
Ah!
yüz elli para geldi.
yüz elli para geliyordu bana.
Ya.
Bobin geldi.
Of ya.
Bobin, bobin ne ya?
Aha.
Bobin.
Şöyle.
Zıplıyorsun ya birazcık zıplaman artıyor. Baksana Ece şimdi önden önden gider. Hadi başlayalım Ece.
Bir dakika, normalde bu kadar.
Başlat.
Bobin'e bu kadar. Tamam. üç deyince başlıyoruz.
Evet.
Tamamdır.
bir, iki, üç.
Başladım.
Yaşasın arıgiller. Arı hızıyla gidiyorlar. <laughs> Ege, İlke ben.
Ya öldüm ya, oynamıyorum ya.
Nasıl öldük ya? Çocuklar daha burada ölünmez ha. Haberiniz olsun.
Tamam ben halledeceğim, halledeceğim.
Ya of.
Oynamıyorum.
Oo, bu
Etraftaki şeyleri görüyor musun
Oynamıyorum.
bobin çok iyi.
Ece? Bir de etraftaki şeyleri görüyorsunuz değil mi? Tam yaz teması. O Ece Bobin'den nereye gitti ya?
Korsan.
Ece Bobin'den nereye gitti? Ben daha İlke'yle biz burada sürünüyoruz ya.
Çok iyi oynadım. Çok iyi fake. Lasere fake attım.
Hı.
Hadi.
Şöyle. O mükemmel atlayış.
Yes.
Buradan şimdi dönüş yapacağım.
Bu sefer sıyırdım.
Ondan sonra buradan da halledeceğiz. Sonra buradan ilerleyeceğiz.
Kaçıncı bölüme geçtiniz ya? Ya bu araya düşülmez ya.
yedi.
Progresim daha yüzde üç benim ya. Yüzde üç dalga geçer gibi ya.
Çamura çakıldım, bu ne? <laughs> Yüzde on. <laughs> No balena.
Huhe.
Yüzde ikiye düştü. Nasıl yüzde ikiye düştüm? <laughs>
No balena. No balena.
Nubalena. Uuu.
Of çok zormuş ya.
Asıl, asıl siz noob değilsiniz.
Bu yaz teması çok zormuş.
Ben noob'um.
Bay bay Ece. Lobide iyi şanslar.
Yaz teması çok zormuş. Değil mi? Zor değil miymiş?
Aynen öyle ya.
Ben bayağı bir zorlandım.
Hoppa.
Çok fazla lazer var.
Hop.
Hoppa.
Ya çok zor ya. Ebru ile ben denizi boyladık ya.
Oho! Bu ne? Çok güzel bir atlayış yaptım. Ama çok saçma düştüm. Bu nedir?
Ya of.
Ne oluyor ya?
Çok sinirlendim.
Uuu.
Sinirlenme, sinirlenme.
Sanırım Rabia'da da ki Rabia'da da bendeki bobinden var.
Ay, denize düşüyorum.
Ya bug oldu ya. Ya burada da bug olunmaz ya.
Hayır. <laughs> Ağlayacağım mama, ağlayacağım.
Uuu.
Of ya.
Halledeceğim mi?
Aleyna ağlamana gerek yok. Sadece bir oyun zaten.
Yeah!
<laughs> Duydunuz mu arkadaşlar?
Aleyna ağlamana gerek yok yani, sadece bir oyun.
Bilge beni teselli etti.
Yüzde kaçtasınız? Ben otuz.
Ne?
Şaka yaptım.
yirmi sekiz.
Ne?
<chuckles>
Ben söyleyeyim de utanayım. Utanıyorum yani söylemeye işte ondan.
Anne yirmi falansındır herhalde.
Söyleyemedim. Onu bile söyleyemedim. Onu bile söyleyemedim. Söylemeye utan. Aşkım yediyim yedi.
yedi mi?
<laughs> Yedi.
Anne bir şey söyleyeceğim. Sen
Hmm.
Bildiğin yedi.
bu oyunu oynama.
Evet. Vallahi ya. Bir de şey Ecoş'um çok kötü oynuyor dediler. Ecoş'um ne kadar güzel oynuyor maşallah ya. Ben noob'um, tam bir noob.
Bana kötü mü oynuyor demişler.
Evet.
O Efe dedi ki oyunun başında Ece dedi noob dedi.
<chuckles>
Duydun mu Ece?
Asıl o noob değil. Ben noob'um.
Duydum.
Çok baştayım.
Aha Bilge ben noob'um diyor ya. Benim güzel kızım ya. <laughs>
Ablasını da satmaz abisine karşı.
Nasıl yani? Ben seni satıyor muyum ki?
Abi bey. Abi bey kıskanın kız kardeşinizi, küçük kardeşinizi.
Evet Bilge. Bilge.
Hı.
Ya düştüm ya.
Kendim.
En çok ablayı mı seviyorsun, abiyi mi seviyorsun?
Kesin beni.
Ablamı seviyorum.
Ya. <chuckles>
O kavga ediyor filan.
<laughs> Kavga eden abin mi?
Hayır.
Ablan mı kavga ediyor?
Hayır. Abim kavga ediyor.
Evet, aile içi şey gösteriyoruz arkadaşlar burada size. <laughs>
Kavga ediyor derken bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Oo. Ne alakası var?
Abiler öyledir Ece.
Çok alakası var.
Abi, te abi terörü diye bir şey var. Değil mi? Aha.
Arkadaşlar bir tane video yapalım abi terörü. Aa!
<laughs> Allah bu ne lan?
Abla o neydi ya?
Bir tane video yapalım abi terörü videosu.
<laughs> Evet.
Noob olduğu sesinden belli.
Evet. Yok ya, noob olması.
Senin noob olduğun kafandan belli, beyninden belli.
Kaça gittiniz? Kaç? Level
Evet.
Progresime bak istiyorsan.
kaçtasınız?
Ben seksen. Şaka yaptım. O kadar da değilim yani.
Ben yirmi beşe daha yeni geldim ya.
<chuckles> Ne?
Evet.
Yuhannes yani.
Ben söyleyeyim iki dokuzdayım.
iki dokuz yirmi dokuzda.
iki dokuz. iki dokuz gördünüz mü? Bilge beni geçmiş. Bilge iki dokuzda, ben daha iki dokuzdayım. <laughs>
Acaba annemi iki
Arkadaşlar Bilge
Lan beni
turla yakalamaya mı denesem?
sayıları biliyor fakat yan yana söyleyemediği için yani yirmi dokuza iki dokuz diyoruz.
geçti.
Sonra altı bine falan böyle altı bine altı iki sıfır bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne falan diyor böyle.
Evet, daha ilkokula başlayınca öğrenecek. Tek tek okuyor, tek tek okuyor.
Anne.
Efendim?
Anne sen beni geçtin bu arada.
Aa, Bilge geçmişim. Cantoy da beni geçti. Seviyorum Cantoy'u. Koy boy Cantoy.
Şöyle.
Hayır bana çarpamazsın Sayk.
Aha, Cantoy burada. Ana nereye düştün lan?
Cantu da geride kalmış biraz.
Evet, biz ikimiz Cantoy'la otuz beşteyiz.
Ya denize düşmek çok sıkıcı.
Of ya.
Bir dakika ne?
Ana Demir'e bak sen. Demir de. Hoppa.
Ben kendime challenge yaptım.
Ben demiri biliyorum. Önden baş, başlayıp hile yaptı.
Hii, Demir duydun mu? Bilge sana hile yapıyor dedi.
<laughs>
Evet. Bilge öyle denmez. Demir ile yapmadı.
Ah ya, ben sürekli kancalara çarpıyorum ya.
Siz de çarpıyor musunuz?
Ya lazerler çok kötü.
Ya şu kancayı sorma, çok fena.
Abi ya yuh ama ya.
Ya hem lazer var hem mayın var. Değil mi?
Yalnız bende bug oldu, ben ileride gözüküyorum. Ben Ece'yle neredeyse aynı yerdeyim.
Aynen, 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 aynen.
Evet bu arada istiyorsan git biraz daha öne, bekliyorum seni.
Aynen.
He.
Aynen.
Level kaçtasın?
Evet.
Level kaçtasın?
Sen git dedeni kandır abi.
Hay checkpoint'i alamadığım için ileride gözüküyorum. Ama ben de progress şu anda yüzde sadece yetmiş beş.
He. He.
Bir insan checkpoint alamadığı zaman nasıl hani ileride
Evet.
Oo, yüzde kırk beş.
gözükür?
Demir kaç acaba yüzde? Ece sen kaçtın?
yetmiş.
Dur bakalım yetmiş beşe gelince abinle karşılaşacak mısın? Hain Kostoğa bak.
Arkadaşlar karşılaşırsam ben
Ben ilerledim, seksendeyim şimdi. Dur geri geleyim.
Hop.
Oy.
göreceğiz.
Ya hem lazer. Vallahi bıktım. Hem lazer hem te bir şey, tepeme bir şey geliyor. Vallahi bıktım ya.
Ay ama böyle koşuş yerleri çok eğlenceli.
Bu arada ben lazerleri tekte yaptım.
<laughs> Öldüm öldüm.
Ay en arkada İlknur var.
Oha çok iyi oynuyorum.
Hop.
Oha çok iyi oynamış Bilge.
Hı. Işınlandım.
Şu arkadan gitsem daha iyi olur diyecektim.
<laughs>
Olmadı.
Uf nasıl ölüyordum az daha.
Hadi yaparsın Bilge. Yes. Be.
Hadi yaparsın Bilge diye kendini şey yapıyor ya. <laughs> Motive ediyor.
Teselli ediyor.
Hadi yaparım kendim.
Motive.
Abi cidden bu kadar da ileri gitmemeliydim bence.
Uhu. Nasıl gittin lan sen oraya? Aha herkes gidiyor.
Çünkü ben proyum.
Vallahi Demir'e bakar mısın? Demir Efe'ye yetişmiş gibi. Ece, Demir, Rabia görüyorum orada.
Ne oldunuz he? Arkada mı
Senin oyun
Ebru.
kaldınız?
şeklin pro, benim beynim şeklim pro.
Anne
Ana.
O zaman neden arkadasın?
galiba ben seni geçeceğim bu arada.
Ay galiba Bilge bile beni geçecek arkadaşlar. Bilge bana çok yetişti şu an tam arkamda. Bilge beni geçiyor gibi. Şuradan gidilmiyor mu ya?
Hayır.
Aha gidilmiyormuş. Bilge beni geçti gibi. Aha geldi Bilge.
La?
Aa!
Ne oldu? Ne oldu Ece?
Aleyna sen çok arkadasın, bir şey deme.
Ben seni geçtim mi? Anne ben seni geçtim mi?
Of.
Yok biraz arkamdasın Bilge.
Aleyna nasıl lazerdi gibi bir şeyde o kadar takılabildi ki?
Uh.
Ayaz kaçıncı bitirdin sen?
Vallahi ya lazerlerle benim lazerlerle ilgili bir pro problemim var.
Beşinci mi bitirdin? He.
Geçiyorum.
Kaçıncısınız? Ha geçti.
Geçtim annemi.
Bilge beni geçti çocuklar.
E, arkadaşlar Bilge Slap Tower falan çok oynuyor. Böyle oyunlara alışık değil. Ama Slap Tower falan aşırı iyi oynuyor.
Slap Tower ne?
Evet evet evet.
Hani böyle tokat attım var.
Dövüyorsun öyle şılap.
Rabia ve ben arkadaşlar sürekli aynıyız neredeyse. Sürekli nerede Rabia orada ben varım. Nerede ben orada Rabia var yani.
Anne geçtin beni.
Geçtin mi?
Evet.
Ah şimdi beni geçebilirsin. Baksana şeye tıklarken öldüm.
Birazcık kaykay bakayım. doksan iki.
Ya ben de lazerlerde
Anne sen neredesin?
Ben mi?
bir lazerlerdeyim.
altmış sekizdeyim Efe. <laughs> altmış sekizdeyim. Ece sen bitirdin mi bölümü?
Bitirdim.
Ben altı altıdayım.
Of be çok zordu ya bu bölüm.
altmış altıdaymış Bilge.
Squid Game'e gidelim mi?
Squid Game World'e gidelim. Hemen şöyle
O biraz daha zordu.
Wow.
dünyalar, teleport.
Dünyalar, teleport,
Gittim ben.
Şurayı skipleyelim.
Squid Game.
Hemen şeyimizi de sıfırlayalım.
Skip.
Ay nereye giriyorsun? İlerlemeyi sıfırla.
Bakayım sıfır. İlerlemeyi sıfırlama. Sonunda mıyız? Evet hemen oradan.
Dur ben gelemedim. Şuradan yapayım.
Yap bakalım.
Heh geldim.
Günlüklerden hop.
Aferin kız. Bak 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 hiç okuma yazma bilmiyor ama
Dur. Dur.
Ya Bilge'nin
gelebiliyor.
Bakın.
bisikletine bak.
Çok tatlı ya.
<laughs> Ya birazcık sürsene böyle
<laughs> Çok tatlı. Başlayalım mı?
Bisiklet.
Bilge.
Herkes sıfırlasın.
Tamam.
Ya çok tatlış.
Herkes sıfırlasın. Evet. Sıfırlayın progreslerinizi. Başlayalım mı Ece?
Hadi o zaman başlayalım. Bir, iki, üç.
Yes be. Bu daha eğlenceli bence değil mi? Yaza göre.
Değil.
Ada.
Yok ya.
Şu anda öldüm.
He.
Evet. Rabia ile yine birlikte bir selamlaş.
Ben şu anda ben şu anda birdeyim.
İkideyim. Bu oyunda
Ah düştüm
İlke beni geçti.
en sevmediğim şey arkadaşlar şey kafalar.
ya. Of ya kafalar da kötü, zor. Platformlar da zor.
Hayır. Ben beşteyim. Dörde geldim.
Allah ben yedide düştüm ya. sekizdeydim ne güzel.
Aa, bende bir terslik var. Ee, ben ilerlediğimde dörde düşüyorum. İlerlediğimde üçe geliyorum.
<laughs> Oy kuşum benim ya.
Hayır!
Ya.
Sinir oldum arkadaşlar ya. Ben böyle oyun...
Demirde bir şey var sanki. Demirin zıplaması bir değişik.
Bobine olabilir işte.
Hmm. Bu arada Squid Game'in yirmi yedi Haziran'da yeni bölümü geliyor arkadaşlar.
İşte o
Ve biz o zaman burada olmayacağız arkadaşlar.
Türkiye'de olacağız evet.
yirmi yedi ne?
yirmi yedi Haziran'da Squid Game'in final bölümü geliyor.
Haziran.
Squid Game ne?
Ana Efe'nin haberi yok Squid Game'den. Hiç
Ay
e, Squid
izlememiş.
umarım.
Game böyle e, bebek kafalı bir tane çocuk.
Mah. Bebek kafalı bir tane çocuk.
<laughs> Hayır
<laughs>
<laughs> Bilge'nin.
ama o Squid Game'deki bebek. Neydi onun adı?
Bilge'nin.
Yuhun he bilmem neydi.
Yok, onun adı ne biliyor musunuz?
Ya!
Bebek kafalı bebek.
Kaçsınız bu arada? Kaçsınız?
yirmi.
yirmi altı bin. Aa, annem
Ben
Abi.
beni geçmiş, gel buraya.
ben Squid Game'i küçükten bile biliyordum.
Ya Bilge küçükten bile biliyor. Siz biliyor musunuz? Küçükten bile biliyor Bilge.
Evet.
Ben bilmiyordum.
Cidden beni.
Biliyor musunuz?
Biz İlke'yle İlke'yle otuzdayız. Siz kaçtasınız?
O annesini yakalayacağım, yirmi dokuz.
yirmi beş.
Yakalama lan Efe. Bir ne güzel önden gidiyordum. kırk yılın bir başı.
Aha Rabia <laughs> yine burada.
Önümde İlke var.
Bu arada Demir nerede?
Ölsün diye dua ediyorum. Allah mayına bastım.
Bay bay anne.
Ya oğlum ya. Hain <laughs> kostok. Mayına değdin, nasıl ölmedin?
Yippee. Mayına çünkü ben zor modda değilim.
Allah.
Demir'i geçtim.
Ayaz daha yeni girdi.
Nasıl ya?
Server doluymuş, ben baktım galiba.
He. Safayas geç mi kaldın? Aa, düştüm. Düştüm. Bye. Double jump almak istiyor musun diyor. Almak istemiyorum double jump, bubble jump.
Ya!
Double mobile. Ağlama.
Ece ağlama.
Ben sizi, ben ağlamayacağım, sizi ağlatacağım, göreceksiniz.
Hadi bakalım.
Gel de ağlat bakalım.
Hadi gel Ece, ağlat bizi.
Aleyna'yı ağlatacağım.
Allah beni ağlatırsın. Ben olduğum yerde bile düşüyorum ya. Baksana ağlattı bile. Çok geç kalmadan ağlattı.
Sen benim arkamda mısın?
Az önce beni geçtin ya.
Ya düştüm ya.
Rabia yanımda şu an.
Respawn olsana artık.
kırk saat de olmuyor değil mi?
Ya millet beni geçti. Respawn olsana artık ya.
Efe ağlama.
Tam bir salak ya. Tam bir salak ya değil mi?
<laughs>
Uy, tam ortaya geldi diyecektim, geçtim. Rezele.
Şu anda Aleyna'yı nişan aldım.
Uhu. Ne ya? Nişan almak derken beni geçtin mi?
Hayır, arkandayım.
Au, az daha düşüyordum. Ah, hayır ya. <laughs> Çok, çok kötü bir boşluğa düştüm.
Oh.
Ya Ece beni hala
Oo. Oh.
Aleyna!
Ece canlanamıyorum.
Aleyna!
Heh. Ya çok kötü ya.
Aha geliyor.
Heh, aha Ece burada. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
<laughs> Hayır. Hayır.
Hayır. Hop.
Efe nerede Efe? Allah ortaya düşüyorum.
Ben ilerideyim.
Aha. Rabia, Rabia burada. Oho, şimdi Efe'yi yakalayacağız. Gör bak Ece.
Hayır Aleyna. Hayır hayır hayır.
<laughs> Ece boşluğa mı düştün?
Hayır ya.
Efe neredesin?
Of.
İlkeyle yarışıyoruz. İlkeyle yarışıyoruz. Aha dur kaç kaç kaç.
Allah'ım inşallah İlke kazanır.
Aha. Ah be Ece bana yetişebilirsin. Öldüm.
Arkamda mısın Aleyna?
Aha ne oldu? You completed be. beş yüz jump yaptım, beş yüz X P kazandın diyor.
Ya kafa çarptı ya.
Bana da öyle dedi şu anda.
Aha. Demek ki zıplamaya basa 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 beş yüz kere basmışız Ece.
Ya bak burada da düşmezsin ya.
Klavyedeki space tuşundan beş yüz e, tuşluk ömür gitti.
Ece ben şu an
Bay bay Aleyna.
vallahi ya şey parmaklarım acıdı benim bir de basmaktan.
Aa!
Allah Ece şuraya düşmeseydim geçmiştim seni ha.
Oo.
Yakalayabilir miyim acaba?
Benden önde mi Aleyna?
Arkandayım. Ah düştüm, bir daha düştüm. Of yetmiş, altmış dokuzda kaldım.
Anne sen benden öndesin bu arada.
Oyunda düştüğünde gelen o sinirlik hiçbir zaman gelmiyor.
Oo. Gelmiyor evet. Of.
Ece ağlama.
Of.
Arkadaşlar şimdi... Neyse.
Ne yapacaksın he?
Şimdi Orçun.
Videodan sonra senin
Oo! Seni var ya böyle gelip odana seni boğacağız Efe.
gırtlağını sıkacağım. <laughs>
Hadi gel.
Ne olsa yan odadasın.
Şöyle.
Şu anda bile uçabilirim <laughs> arkadaşlar yani.
Hadi gel.
Videoda arkadaşlar ayıp olmasın.
Şöyle.
<laughs>
Tamam. <laughs>
Oh düşmedim. <laughs> Ece düştü.
yirmi dakika oynadın iki yüz X P diyor.
Düştüm, hayır. Düştüm. Düştüm.
Free gift gelmiş mi? Bana da gelmiş. Oo.
Arkadaşlar ben asla düşüyordum ama o havalandırmadan dolayı düşmedim.
Ay.
O havalandırma Bilge'yi kurtarmış.
Bak seksendeyim. Aleyna'dan önce yüz yapmam gerekiyor.
<laughs> Hadi bakalım Ece. Rabia da burada güzel gidiyor. Aferin Rabia.
E ben de kaçtayım bakayım.
Demir nerede ya? Bitirmiş mi?
Heh, ben altı dörtteyim.
Bilge altı dörtte arkadaşlar.
beşe geldim. altı beşe geldim.
Oo.
Ve hadi bitireceğim.
Ece
Ve işte bu. Birinci oldum. Ha, iki de hemen geldi arkamdan.
Aleyna, Allah'ım lütfen Aleyna düşsün.
Uhu. <laughs> Düştüm.
<laughs>
Ya. Çok kötüsün Ece ya. Niye bana?
Şimdi gülme, komşuna gelir başına gelecek.
Evet öyle kötü kötü beddualı dualar edersen sen de düşersin.
<laughs>
Haberin olsun.
Hayır.
Ben de geleceğim arkadaşlar. Ben de geleceğim.
Aleyna. Woo! Hep bunu istemiştim biliyorsun. Aleyna'ya yolda gıcık oldum. Bana diyor ki <laughs> hiç yapamıyor falan diyordu. Ve Aleyna geldi.
Yok ya.
Canım annem geldi arkadaşlar.
Aha, geldi. <laughs> Güzeldi.
Ne kadar savaşsak da çok seviyorum ya.
Aşkım ya, aşkım ya. Hadi burada bitirelim gelenlerle.
Arkadaşlar evet, o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.
Hoşçakalın.